Öğrenciye burs vermeyle tanımlıydım. Tabii bu asgari ücrete gelen zamdan sonra biz bu iki öğrenciyi dört öğrenci yaptıydık. Allah'ımıza binlerce şükür hamdolsun ki iki öğrencimizin bir tanesini mezun ettik.
Peki nerelere kazandılar?
Bir tanesi Bursa Uludağ Tıp Fakültesini, bir tane de Ankara Kırklareli mi veya Kırklareli mi? Kırıkkale'nin diye bir ilçesinde edebiyat öğretmenliğini iki puanla kaçırdı.
Peki burs vermeye devam edecek misiniz bu şekilde?
Tabii tabii tabii. tabii.
Şu anda dört öğrenciye burs veriyorsunuz değil mi?
Dört.
Peki bu sayıyı çıkarmayı düşünüyor musunuz yukarılara?
Şimdi önümüzde şöyle bir şey. Bu iki öğrencimizi Allah'ın izniyle bir güzel yerlere koyalım. Tekrar onun yerini dolduracağız.
Kaç yıldır belediyede çalışıyorsunuz? Zor olmuyor mu yani burs verirken bir yandan da?
Yok. Tek yaşadığım için ev kirası vermiyorum. Hani rahatlıkla geçimimi sağlayabiliyorum.
Peki diğer e, hayırseverlere de bir şey söylemek ister misiniz buradan? Çünkü sizin yaptığınız gerçekten örnek bir davranış.
Vallahi şimdi şöyle diyeyim ben size. Ben onu sizin ilk konuştuğumda da söylemiştim. Kefenin cebi yok. Başka bir şey demiyorum. Hani bütün hayırseverlerden de tek ricam, yani belirlesinler. Kendileri belirlesin. Çocuk sevindirsinler ya. Çocukları sevindirsinler.